Ben çok mutluyum. Tokyo'dan sonra, olimpiyatlardan sonra en büyük e, ünvan olan dünya şampiyonluğunu da almış bulunuyorum. Olimpiyatlara dünya şampiyonu olarak gidiyorum. Artı takım halinde gidiyoruz. Yani her şey istediğimiz gibi oluyor. Umarım iki bin yirmi dörtte Paris'te istediğimiz gibi geçer. Yani ben çok, e, nasıl söylesem aslında böyle çok üzücü olaylardan sonra, e, böyle ülkemizi en üst seviyede ve en tepede bir şekilde temsil ettiğim için ve, e, Türkiye'de olan halkımızın içine bir nebze de olsa su, e, serpebildiğim için ben çok çok daha, e, mutlu oluyorum. E, her şey çok güzeldi bugün.
Tabii ki inanılmaz mutluyuz. E, Tokyo'dan sonra Mete'yle yaptığımız çalışmalar artık iki bin yirmi dört Paris yolunda e, önce dünya şampiyonluğunu getirdi. Umut ediyorum ki Mete bu performansını daha da yukarıya çıkarıp Paris'te yine milletimizin yüzünü güldürecektir. Sabah biz de Mete ile bunu konuştuk. E, halkımızın yüzünü bir an olsun güldürebildiysek, bugün bizi izleyenleri biraz olsun mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Biz Türk halkı için, tüm e, milletimiz için ve bayrağımız için çalışmaya devam edeceğiz.